Afyon grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda dört yetmiş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz ve o bölgeye düzeltme durumunu oluşturduktan sonra da Cuma günü tepkisel hareketle haftayı kapatmış ve aynı bölgede kapatmış gözüküyor. beş sıfır beş bölgesi ve o bölgedeki şablon durumundan dolayı şuradaki direnç durumu çalıştığı için beş on bölgesi, o bölgenin üzerine geçiş sağladıktan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan beş on beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir. beş on beş bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışlar olursa şu bölgede yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan beş elli bölgesine kadar yükselişleri oluşturacak. beş elli üzerinde kalıcı kapanışları da meydana getirirse kanal bölgesinin üst direnç noktası olan altı hedefini gerçekleştirme ihtimalini de sürdüren görüntü şu an için devam ediyor. Tabii bu bölgede güç kazanma hareketlerini oluşturabilecek süreç devam ederse yarı yarıya stop noktamız olan dört yetmiş beş bölgesini önemsiyoruz. dört yetmiş beş bölgesinin altına geçişler meydana gelirse de dört kırk beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip edeceğiz. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece güç kazanma hareketlerini devam ettirip yukarı yükseliş ihtimalini sürdüren görüntü öncelikle dört kırk beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece devam eden süreçte süren görüntü oluşmuş durumda. Bobet grafiğimizde şablon durumumuzda artık yukarı yükselişleri devam ettirerek sekiz sıfır beş hedefini gerçekleştirdi ve üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber de haftayı kapattığı için yeni hedef bölgemiz olarak dokuz elli hedefini belirlesek de tabii ki öncelikle şablon bölgesinin üst noktası ve dokuz hedefimiz yakın hedef bölgesinde olan süreçte olduğu için dokuz elliye kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini sürdüren görüntüyü oluşturan hacimli bir yükseliş durumu oluştuğundan dolayı bu bölgede güç kazanma hareketlerini yapabilir. Bunun için de yarı yarıya stop noktası olarak yedi yetmiş beş bölgesini, kesin stop noktası olarak da altı doksan bölgesini takip ediyoruz. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece tabii ki yukarı yükselişlerini devam ettirip yeni zirve oluşumlarını sürdüren şablon durumunu devam ettiriyor. Bu bölge yedi yetmiş beş bölgesi yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. yedi yetmiş beş bölgesinin altına hacimli düşüşler olmadığı sürece yukarı yükseliş ihtimallerini devam ettirip güç kazanma hareketlerinden sonra bu yükselişi devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Batı Söke grafiğimizi oluşturduğumuz şablon durumunda iki seksen bölgesi yarı yarıya stop bölgemizdi ve bu bölge üzerine geçişle haftayı kapatmıştı. Tabi daha yukarıya taşıyarak gördüğünüz gibi yeni bir zirve oluşumu meydana getirmiş bu bölgede üç on beş bölgesi ve bu bölgedeki üç on beş bölgesindeki zirveyi geçerek daha yukarıdaki üç yirmi beş yakın hedef bölgemize yaklaşan bir durumla haftayı kapatmış oldu. Tabii bu durumdan sonra yarı yarıya stop noktamız iki seksen beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekecek. Tekrar altına geçişlerde tehlikeli durumlar oluşacağından dolayı daha alt bölgelere geçiş olmadan iki yetmiş beş bölgesinde kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek üst bölgedeki üç yirmi beş hedefini ve daha yukarıdaki üç elli hedefine doğru da gitmek isteyen şablon durumunu oluşturabilir. Tabii her ne kadar yukarı bir tepkisel hareket yapsa da şu bölgedeki yapmış olduğu zirve bölgesi, yani üç sıfır beş bölgesi şu an için en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükseliş ihtimalini arttıran görüntü oluşmuş olacak ve tabii yukarı hacimli yükselişlerle de yeni zirve oluşumlarını tamamlayabilir gözüküyor. Çimbeton grafiğimizi oluşturmuş olduğumuz şablon durumunda bu bölgede gerçekleştirmiş olduğu üç yüz elli hedefinden sonra yukarıda dört yüz hedefini belirlemiştik ve düzeltme durumlarını gerçekleştirdikten sonra tekrar yukarı tepkisi hareketi yapma ihtimalini oluşturup gördüğünüz gibi iki yüz doksan yedi bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın üzerine geçiş sağlamış ve tekrar o bölgeyi test ederek tutunma hareketlerinden sonra Cuma günü tekrar yukarı bir yükseliş tepkisi hareketini başlatmış gözüküyor. Tabii bu bölgedeki bu tepkisi hareketin devamını oluşturup üst bölgeye doğru devam ettirme ihtimalini sürdüren bir hafta oluşumu meydana getirirse Şablon bölgesinin üst direnç noktası olan üç yüz otuz beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. üç yüz otuz beş bölgesinin üzerine geçiş oluşursa da tabii ki bu bölgedeki yapmış olduğu zirve bölgesi ve şu şablon bölgemizin üst noktası olan en önemli direnç noktası üç yüz kırk altı elliye kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. üç yüz kırk altı elli üzerine geçiş sağlanırsa hacimli yükselişlerin devamını gerçekleştirip dört yüz hedefine doğru hızlı bir şekilde gitme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilmelerde iki yüz doksan yedi bölgesini yarı yarıya stop bölgemizi önemseyerek takip ediyoruz. O bölgenin altına düzeltme durumları oluşursa da iki yüz yetmiş bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktamız. O bölgenin altına geçişler tehlikeli boyutlar oluşturabilir. Göltaş grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan seksen üç on beş bölgesine bir geri çekilme yaşansa da o bölgede tutunma hareketini oluşturup Cuma gün bir tepkisi hareket başlatmış gözüküyor ve bu bölge destek olduğunu kanıtlamış, altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükseliş ihtimalini yüz hedefine doğru giden süreci devam ettirme ihtimalini arttırmış oldu. Tabi tekrar geri çekilmelerde seksen üç on beş bölgesinin altına düşüşler de oluşursa tehlikeli boyutlar oluşmadan yarı yarıya stop bölgemizden önceki destek noktamızı önemseyerek takip ediyoruz. Şablon bölgemizin alt noktası yetmiş sekiz kırk beş. O bölgenin altına geçişlerde oluşursa kesin stop noktamız olan yetmiş iki otuz beş bölgemiz en önemli destek noktamız. Buraların altına düşüşler olmadığı sürece de yukarıda tekrar yeni zirvelerin oluşumu meydana gelme ihtimalini sürdüren şablon durumu devam ediyor. Yeni zirve bölgesini oluşturmuş ve bu bölge üzerine geçişleri de sağlayabilirse şablon bölgemizin üst noktası olan doksan üç seksen beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor şu an için yakın direnç bölgesi. O bölgenin üzerine geçişler oluşturduktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıran görüntüyü oluşturacak ve doksan üç seksen beş üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yukarıdaki yüz hedefini rahatlıkla gerçekleştirme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşur.